Emekli maaşına 26 formülü var. E-Devlet üzerinden nasıl hesaplanıyor? Şimdi ben maaşımı nasıl hesaplayacağım meselesi bu. Ya da ben bu ay kaç lira alacağım hesaplaması. Dolayısıyla bunun için Sosyal Güvenlik Kurumu şu anda E-Devlet sistemi üzerine ek ödemeleri yükledi.
Evet.
Yani sizin alacağınız Temmuz maaşının, yani enflasyon artışı yapılmış 16.67 arttırılmış maaşın %4'ü kadar kısım şu anda E-Devlet'te gözüküyor. Onu 25 ile çarparsanız sizin net maaşınız, kök maaşınız ortaya çıkıyor. 26 ile çarparsanız ek ödeme eklenmiş maaşınız, yani Temmuz ayında sizin hesabınıza yatırılacak para ortaya çıkıyor. Dolayısıyla artık herkes maaşını E-Devlet'e girerek öğrenebilir. Ne yapacağız? Adım adım anlatalım. E-Devlet sistemine gireceksiniz. Orada emekli aylık ödeme bilgileri kısmına gireceksiniz.
Evet.
Şimdi çoğu izleyicimiz ben bunu anlattıktan sonra emekli maaş bilgileri kısmına giriyor. Orada tabii gözükmüyor. Benimki gözükmüyor diye mesaj atıyor. Tekrar edeyim. Emekli aylık ödeme bilgileri kısmına gireceksiniz. Orada ödeme bilgileri kısmında ek ödeme tutarını bulacaksınız. Ek ödeme tutarı görünüyor. Çıkan rakamı 25 ile çarpıp kök maaşı hesaplayacaksınız. Yani sizin net maaşınız ortaya çıkacak. 26 ile çarparsanız size bu ay bankaya yatacak maaşı görmüş olacaksınız. Yani 16.881 liradan azsa şu kök maaş, onu 16.881 liraya tamamlayacak bir seyyanen ödeme yapılacak size.
Evet.
Yani eğer 25'e çarptınız oradaki rakamı, 16.881 liradan azsa bilin ki size 16.881 lira yatırılacak.
En düşük olmayan için zaten tamamlayan Evet.
oraya tamamlanacak. Peki örnek hesap da vardı, ona da bakalım. Hemen bakalım.
Son
Diyelim girdiniz E-Devlet sisteminde ödeme bilgileri kısmına ve ek ödemeniz 1500 lira. Çarptınız bunu 25 ile, ortaya ne çıkıyor? 37.500 lira.
Evet.
26 ile çarptınız, 39.000 lira çıkıyor. Size 39.000 lira bankaya yatırılacak. Sizin maaşınız 37.500 lira. Yani bu aradaki 1500 lira %4'lük ek ödeme, işte vergi iadesi gibi kısım diyelim. 26 ile çarpın ve bankaya yatacak rakamı bulun. Formül bu, çok kolay. Şimdi bizi izleyen herkes E-Devlet'ten açıp baksın.
Evet.
Tekrar görmesin. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sorulara geçelim ve seyircilerimize tekrar hatırlatalım. Bize sorun @com.tr adresine sorularınızı yollayabilirsiniz. Ve ilk sorumuz Emre Cansever'in sorusu.
5300 günüm var. 2006 girişliyim, 1987 doğumluyum. Şu andan itibaren hiç primim olmasa, yani bir yerde çalışmasam yaşım geldiğinde emekli olabilir miyim yoksa 7000 gün olması gerekiyor? Evet tabii, yani bu rakamla 5300 günle emeklilik mümkün. Yani şöyle hiç çalışmasa 7000 günü tamamlayamayacak durumdaysa evet 25 yıl sonra yani 2031 yılında 60 yaşında emekli olabilir. Zaten 60 yaşına geldiğinde de 2031'i görmüş olacak. Dolayısıyla bu primle hiçbir yerde çalışması 60 yaşında emekli olabilir. Doğru, hesabı doğru ama kısmi emekli olur. Peki, yani maaşı biraz düşük olur. Okan Çakmak, maaş artı primle çalışıyorum. İki, ek kazanç vergisi ödüyorum. Emekli maaşına katkısı nedir? Şimdi şöyle, bu prim meselesi değişken bir mesele. Yani bu ay sen çok çalışmışsındır, sana prim yazıyorlar.
Evet.
Önümüzdeki ayda bana yazıyorlar. Dolayısıyla sana yazmamış oluyorlar. Bu aldığın ödeme düzenli değil. Ama her ay sana atıyorum 1000 lira yemek parası veriyorlar. Her ay aldığın için bu düzenli. Şimdi bu aldığın 1000 lira senin ücretine ekleniyor, brüt ücretine giydirilmiş brüt ücret oluyor. Ama prim değişken bir şey olduğu için oraya eklenmiyor. O yüzden de ama şimdi öyle gözüküyor ki bu her ay düzenli olarak bir prim yazıyorlar arkadaşımız. Atıyorum 1000 lira, 2000 lira neyse. Ve bunu da ücret olarak gösteriyorlarsa evet, SGK'ya bildirilen o primi esas kazancın içinde de bu varsa emekli maaşına katkısı olur. Yoksa katkısı olmaz. Kıdem tazminatını arttırır.
Evet.
Yani burada çok özür dilerim. Burada önemli olan Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen bordromuzda ona bakacağız. Prime esas kazancımız. Prime esas kazancımız emekli maaşımızı etkiliyor. Brüt maaşımız ise kıdem tazminatımızı belirliyor.
Evet.
Peki ikisinin de eşit olması lazım normalde. Ama maalesef hani işte asgari ücretten gösterilip SGK'ya asgari ücretten bildirip size farklı maaş da verilebiliyor. İkisi eşitse doğru yapılıyor demektir. Değilse o zaman eksik bildiriliyor demektir.
Evet.
Evet, buyurun. Emre Eren'le devam ediyoruz. 1988 doğumluyum, 2009 girişliyim, 4810 günüm var. Tazminatla ayrılırken iş yeri pandemiyi baz almıyor. Pandemide 30 iş günü full çalıştık. Bunun hesaplanması için bir şeyler yapılabilir. Bir şeyler yapmaya gerek yok. Zaten iş kanununda açık hüküm var. Pandemi diye bir şey söz konusu değil. 30 gün zaten çalıştıysanız bütün günler sizin kıdem tazminatı hesabınıza katılıyor. Hatta part-time çalışanların çalışmadığı günler bile kıdem tazminatı hesabında kullanılıyor. Yani tarih olarak.
Hatta o yasal düzenlemede şimdi kanun maddesi aklımda değil, kısa çalışma ödeneğinde geçen süreler de kıdem tazminatına esas süre belirlenirken dikkate alınıyor. O yüzden siz atıyorum 2009'da girdiniz, şu anda 2025 yılındayız. Demek ki 16 yıllık kıdem tazminatınız var. Bu arada kısa çalışma ödeneği olmuş, part-time çalışılmış, ona bakılmıyor. Kıdeminiz budur. Mehmet Akçay, 79 doğumluyum, 96 girişim var, 5150 günüm var. Hemen emekli olabilir miyim? Tabii bu prim yetmiyor. 5825 gün gerekiyor. Bir önceki arkadaşımıza bir şey söyleyeyim. Hani tazminatını hesaplarken bu eksik hesaplanırsa mutlaka arabulucuya gidip doğrusunu hesaplattırır. Orada bir hak kaybı olmaz. Peki. Evet. Türkan Sağ ile devam ediyorum. 71 doğumluyum, %52 engelliyim. Çalışıyor ve vergi indiriminden faydalanıyorum. Sigorta girişim 2005, toplam 3250 gün sigortalılığım var. Ne zaman emekli olabilir? Şimdi şöyle 18 yıl gerekiyor. 18 yıl dolmuş 2023'te ama tabii prim eksik, 4000 gün de gerekiyor. Yani vergi indiriminden faydalanıyorum dediği için söylüyorum. 4000 günü de tamamlayıp emekli olabilir, yaş şartı olmadan. Engelli emeklilik imkanından faydalanır. Peki Yılmaz Karabacak, 1981 doğumluyum. 2005'ten bugüne aralıksız Bağkur ödüyorum. Ne zaman emekli olur? Bağkur'a devam edecekse 9000 gün ve 60 yaş gerekiyor. Recai Tekçe, 76 doğumluyum. 2000 yılında bir aylık SSK girişim var. 2006'dan 2020'ye kadar çiftçi Bağkur'u ödedim. Şimdi de 2 yıldır SSK diyorum. Ne zaman emekli olurum? 5200 günüm var. Evet, SSK'dan devam edecek. 7000 günü tamamlayacak ve 60 yaşını bekleyecek. Alev Gedik, 1985 doğumluyum. SGK girişim 25 Aralık 2004. Aktif olarak 3145 prim günüm var. E-Devlet ekranımda 4500 prim günüyle yaşı bekleyerek emekli olabileceğim yazıyor. Doğru. Doğru ama zaten 4500 gününüz yok. Yani biraz daha çalışıp 4500 gün yapacaksınız. Sonra 25 yıl tamamlanacak. Yani 2029'un 12. ayına geleceksiniz. Evet. Tabii yaş da 58 olacak. 3 şart var burada. Evet. Üçü de eksik şu anda. Evet. Yani yoksa E-Devlet'te 4500 günü tamamla emekli ol diye bir şey yazmıyor. Evet. Bu üç şartın da tamamlanması lazım. Üçü de eksik.